Hayatımızda ilk defa TikTok'a giriyoruz.
Hadi bakalım içeride biz neler bekliyor.
Söylesene. Reymen! Reymen!
Tamam, bunu görmemiş gibi yapacağım. Gel gidelim. Belki daha iyi şeyler vardır.
ÖDCF'cileri tehdit ederseniz bugün gözünüzün içine baktığım gibi bir gün yine bakarım. O zaman ensenizde korumalarınız değil Cellat 36 olur.
Ah, gerçekten mi? Daha bu gözlerimiz ne görecek?
Bir saat Amerika'da çalıştım. Elimde gördüğünüz bu iPhone 31'i aldım. Bakın bunlar da artan paralar.
Amerikan senin olsun kardeş. Bize Türkiye'miz yeter. Daha ne kadar saçmalayabilirsin TikTok bilmiyorum.
Sen Abdülhamit'i savundun.
Savunmadım.
Sen Menderesleri savundun.
Savunmadım.
Sen savundun.
Terbiyesiz.
Evet. Aa bak.
Savunmadım.
Bak, bak.
Çıkar göster.
Doğu. Ben göstereceğim.
Ahlaksız adam.
Alçak. Puş.
Lan adamı öldürdü. O levye bize de gelmeden hemen gidelim buradan. Bu nasıl bir kombin ya? Bok gibi olmuş. Hemen çıkalım şu lanet yerden. Daha fazla dayanamayacağım.
Oo kanka, nereden giriyorsunuz ya?
Cu'dan geliyoruz kanka.
Cu mu? Cu ne la?